Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Fener'in Işığı programının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin abi.
Sen de hoş geldin. Hoş bulduk. Ben de Kargonova'ya sponsorluklarından dolayı tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Son videomuzda rekor kırdık. Kendi rekorumuzu kırdık. 10.000 izlenmeye ulaştık. Bütün izleyicilerimize gerçekten yürekten teşekkür ediyoruz. Katkıda bulunan, yorum yapan, videoyu beğenen, paylaşan. Bu katkılarınızın devamını bekliyoruz. İleride sizlere sürprizlerimiz olacak. İleride dediğim çok yakında olacak. Çok kısa zamanda şu anda programa böyle bir giriş yapalım dedim. Abi Zaha meselesi dün yayından sonra bir patlama yaşandı ve Zaha transfer oldu Galatasaray'a. Neler söylemek istersin genel olarak? Yani oyuncunun ücreti, bizim transferi yapamayışımız, yani yapamayışımızdan bahsediliyor. Bu kadar uğraştık uğraştık, Galatasaray 2 günde halletti deniliyor. Biz Zaha'nın iyi bir oyuncu olduğunu zaten daha önce de belirtmiştik fakat şu anda bizim taraftarımızın içinde bulunduğu gerçekten hani benim anlam veremediğim çok büyük bir karalar bağlama durumu var. Eyvallah, anlıyorum, taraftardır. Hani bir hayal kırıklığını yaşamış olabiliriz. Fakat bu denli dibe vurmak sence yani bize yarar mı? Yani böyle saçma bir durum değil mi bu?
Bence bizim için çok hayırlı bir iş oldu. Bizim takımımızda olmaması adına diye düşünüyorum ben. Niye diye sorarsan iyi ki gelmedi. Şöyle söyleyeyim. Abi yani ikili taraf, o ikilikli oynayan adamlardan hiç haz etmem kardeşim. Ya Fenerbahçe 2 aydır sana uğraşıyor seninle, sana değer veriyor. Taraftarlar mesajlar gönderiyor. Tamam mı? Yani sen de ne bileyim kendini yani Fenerbahçe'den büyük göremezsin kardeşim. Zaten yani senin oynadığın takım belli zaten. Premier Lig'de kümeye düşmemeye oynuyor, orta sıralarda oynuyor. Onun için diyorum ki yani Fenerbahçe taraftarı hiç üzülmesin abi. Şimdi Tadic'i aldık. Tadic'in kariyeri bana göre Zaha'dan daha iyi abi. Kesinlikle daha iyi. Dzeko'nun kariyeri ondan daha iyi baktığımız zaman. Evet, oyuncunun farklı özellikleri olabilir Wilfred Zaha'nın. Ona ben de katılıyorum.
Hı hı.
İyi oyuncu, iyi oyuncu. Kaliteli oyuncu ama ben öncelikle kaliteden önce karaktere bakarım abi. Önce karakter, sonra kalite, sonra çalışma azmi. Benim için bu üç kriter önemli. Bir de vefa. Vefa duygusu önemli.
Yani şimdi tabii ki oyuncunun Fenerbahçe'de doğrudan bir gönül bağının olmasını beklemiyoruz. Fakat bazı durumlarında etiğe ve ahlaka uygun olması lazım. Kimse bu kulübü sürüncemede bırakamaz. Bu kadar kapı dışında bekletemez. Hani böyle bir durum olmuşsa biz istemişsek ben bizim de o kadar belki istediğimizi düşünmüyorum, biliyor musun?
O zaman şöyle de
Yani bu transfer bizim için ne kadar karlı olacak?
istemedik zaten ben.
Zaha iyi bir oyuncu. Hiçbir şekilde öyle kötüleyemeyiz. Ama sezon içinde oynadığı maçlara bakarsak sayıca çok az.
Aynen.
Yani geçtiğimiz sezon 20 küsür maçta oynamış Premier Lig'de.
Çok az. Bir de hayır, şimdi bir de sakatlıkta geçirdi bu adam.
Tabii.
Yakın zamanda. Şimdi biliyoruz bak, ben sana örnek vereyim.
Tabii.
Robin van Persie Fener'e geldi. Transferi açıkladılar. Yani son anda transfer iptal olacaktı. Taraftar baskısı olmasın diye o zamanki yönetimin başındaki Aziz Başkan yapamadı bunu.
Hı hı.
Yani taraftar baskısını almamak için. Şimdi bunun örnekleri var.
Evet.
Bunun örnekleri çok var.
Ya ben özellikle Ali Koç'un bu sene, yani bu yaz döneminde yaptığı transfer politikalarını gerçekten takdir ediyorum.
Çok iyi abi, çok iyi.
Ali Koç hedeflediği 40-50 milyon euro satış bedeline şu anda ulaştı. 42,5 milyon euroluk bir satış yaptık. Dün Szalai'yi de gönderdik. Gerçekten çok duygusal bir anda onun için de, bizim için de kalbimizde yer edindi. Türkçe öğrendi. Geldiği ilk sezon özellikle çok iyi bir performans göstermişti. Bunun dışında Kim'le beraber oynadığı sezonda da iyiydi. Geçtiğimiz sezonda birçok maçta oynadı. Yani adam artık yorgunluktan ölme seviyesine gelmişti neredeyse.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim, lafını kesiyorum. İşte aidiyet dediğim böyle bir şey. Az önce sen dedin ya, hüzünlendi, ondan sonra işte duygusallaştı. Bir de onun yanında mesajını gördün mü? Sosyal medyada paylaştığı mesajı Attila Szalai'nin.
Evet.
Çok duygusal bir mesajdı. Gerçekten takımı sahiplenmiş, aidiyet duygusu olan bir oyuncu. Bize böyle oyuncular lazım kardeşim.
Yani bu tarz oyuncular futbol hayatını bıraktıktan sonra da bence bizim için çok büyük bir avantaj oluşturacaklar.
Evet.
Bu ilişkilerin iyi olması, aynı şeyi Arda'da da söylemiştik. Zaha meselesine gelince ben özellikle mali konuda bir eleştiride bulunmak istiyorum. Icardi olayında da görmüştük bunu daha önce. Galatasaray'ın verdiği ücret konusunda sen ne düşünüyorsun? Yani o kadar bence yanıltıcı rakamlar ki hani <laughs> neredeyse hani tabiri caizse yani şu kadarlık paraya bile aldık deseler belki inanacaklar. Yani bu kadarlık paraya alındı dese bile inanacak insanlar var.
Şimdi Icardi'ye aynen. <laughs> Aynen Icardi'ye 750 bin eurodan bahsediyorlar. Verildiğinden bahsediyorlar. Zaha'ya da 4.2 milyon euro. Şimdi sen yine iyimser bir tablo sergiledin. Bana biliyorsun o elindeki parayı gösterdin ya şimdi bana. O çok iyi.
Evet, şu anda 300 TL değerinde.
Aynen. He, sen iyimser davranmışsın. Dur, dur ben sana göstereyim. Bence o değil bana göre. Bence şu olması lazım. <laughs> 20 TL.
Oo. <laughs> O. Yani buna inanacak bir kitle de vardır, emin ol. Sen şu anda yanlış bir şey yapmadın.
Yok, ben doğru. Bu Icardi için olanı. Bu 20 TL. Asıl bombayı sana şimdi ben göstereceğim şimdi. Dur. Wilfred Zaha.
5 lira.
Oo. Bravo, bravo.
5 paralık Wilfred Zaha, aynen Wilfred Zaha.
Bravo. <laughs> Yani çok üzerinde durmaya değmez.
5 ya değmez.
Çok üzerinde durmaya değmez.
Değmez. 5 liralık adamı
Dediğimiz gibi kötü kötü bir oyuncu değil. Galatasaray almış ama kimseyi de kandırmasınlar.
değil abi, değil.
Yani ben bunu söylüyorum.
Değil.
Bunlardan sonra istiyorsan diğer bizim transfer gelişmelerine geçelim. Biraz böyle bir komedide kattıktan sonra. Cengiz ismi bugün çok fazla dile getiriliyor. Biz 11 gün öncesinde yaptığımız yayında Cengiz'le ilgili bir haber sunmuştuk. Cengiz'den bahsetmiştik. Özellikle yerli rotasyonunda bizim transfer edeceğimiz oyuncunun, özellikle sağ kanat için bahsediyorum, en iyi hamlelerden biri olur. Cengiz de menajerinin görüşmeler yaptığını doğruladı. Sen ne düşünüyorsun sağ kanat mevki için? Şu anda Tadic'in de oradan oynaması mümkün gözüküyor. Onun dışında Ekambi transferi de gündemde. Ama Cengiz olursa hem bizim Fenerbahçe taraftarını heyecanlandırabilecek bir isim, hem de Türk rotasyonunda elimizi çok kolaylaştıracak bence.
Ya sen öyle söylüyorsun da ama benim katılmadığım noktalar var. Ya şimdi bizim elimizde Emre Mor gibi bir adam var. Ya şimdi onu o kadar maliyet, o kadar para verip onu alacağını sen elindeki adamları kullan be kardeşim.
Yani abi kiralık olabilir. Yani zaten kiralık düşünülüyor büyük olasılıkla. Ama şu andaki bu sezon için Ali Koç'un bu tek atımlık kurşunu olması sebebiyle biraz ben mantıklı buldum. Bir de oynayacağı oyuncuların kalitesini de bence görünce etkilendi. Eğer geçtiğimiz senelerde de teklifi yaptığımız göz önünde bulundurulursa şu anda oynayacağı oyuncular onu yukarı çekebilecek oyuncular. Daha da kendini gösterebileceği oyuncular ve konferans liginde de gayet iddialı bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Benim görüşüm bu.
Ben de aynı fikirlerdeyim. Yani ben şöyle de düşünüyorum. Bir başka bir açıdan da düşünüyorum.
Sen Emre Mor'un açısından düşündün biraz.
Şimdi
Emre Mor'un yapabilecekleri ve yani yerinin kısıtlanmaması açısından söylüyorsun anladığım kadarıyla. Ama Cengiz az kadroda çok daha efektif olmaz mı?
ya çok ya olur da çok yılma olacak. Şimdi orada yani sen orada Ryan Kent'i mi yedek bırakacaksın? Tadic'i mi yedek bırakacaksın? Emre Mor mu yedek kalacak? Bir taraftan da takımdaki bazı diğer oyuncuları küstürmemek lazım. Ben bunu küstürmemek adına söylüyorum yani. Yoksa benim burada herhangi bir eleştiri yapmıyorum yani ben burada. Ben iyi anlamda düşünüyorum ben.
Yani gönderilecek oyuncular da burada çok önemli bir yer teşkil ediyor. Çünkü kadro şişkinliği açısından bunu azaltmadığımız sürece çok büyük bir fazlalık olacak. Yani şu anda neredeyse 40 kişi beraber antrenman yapıyorlar. Bu da çok sağlıklı bir durum değil. Biraz takımın temizlenmesi lazım. Ben bugün şeye baktım, listeye baktım. Maç listesine Burak Kapacak falan hala yer alıyor. Yani daha onlar var.
Ki Becao'yu falan koyamadık. Ya da koymadık.
Osayi Samuel var. Şimdi bir taraftan da sana şöyle söyleyeyim.
Tabii tabii.
Sen geçen programda dedin ki Zeki Çelik niye alınmıyor? Ben de sana dedim ki
Aynen onu kendi aramızda biz konuşmuştuk ikimiz.
aynen.
Ama ben yayında da söylemeyi unuttum galiba. Çok fazla değinemedim ona. Zeki Çelik transferi var. Yani yapılabilecek bir transfer. Ve sağ bek için çok mantıklı bir iş. Çünkü Ferdi'yi bu sefer ortada oynatabilirsin. Ferdi ortada da iyi oynuyor çünkü. Hani o 6-8 bölgesinde de oynayabilecek bir oyuncu Ferdi. Çünkü sağ bekte onu değerlendiriyorsun. Ama Ferdi'nin şu andaki performansı kesinlikle bence orta sahayı da kaldırabilecek düzeyde. Oraya daha şu anda güçlü ve formda kimi koyabilirsin ki? Yeni bir transfer yapmadığın sürece.
Doğru tespit. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bence başkan şöyle yapacak. Aynen sana da katılıyorum. Bence Ferdi Kadıoğlu oynayacak. Ama hangi bölgede değerlendirilecek ondan emin değilim. Sol bek mi, sağ bek mi, sağ kanat mı, 10 numara mı? Onun haricinde göbekte ön libero'da, merkezde bir yerli oyuncu alınacak diye düşünüyorum. Bence bütün parayı biz kanada harcayacağız. Kanat bölgesine. Sol kanat veya sağ kanat bilmiyorum. Ama o da yabancı olacak. Niye? Niye dersen çünkü Zaha transferine karşılık bir hamle yapılması gerek. Ben basından bir şey duydum. Eğer doğruysa, yani gerçekten haber doğruysa yönetimi tebrik ederim. Ekambi transferinden vazgeçildiği söyleniyor. Rafa kaldırıldığı söyleniyor.
Ya bence Ekambi de kötü bir oyuncu değil.
Değil değil. Ama bu transferden dolayı.
Yani bundan bahsettik. Fiziği ha.
Zaha transferinden dolayı.
Yani o anlamda bilmiyorum. O yönetimin tasarrufu tabii ama çok daha ciddi isimler geliyor. İstiyorsan onlara bahsedelim biraz.
Edelim.
Ben söyleyeyim. Paul Pogba, Hakim Ziyech, Romelu Lukaku, Sadio Mane. Herhalde Zaha transferini unutturacak isimler bunlar.
Vallahi aynen unutturabilecek transferler ama şöyle de bir gerçek var. Başkan hangi bölgeye parayı basacak ve yabancı alacak bence kaliteli. Yani
Livakovic meselesi.
vallahi Livakovic, şimdi ben şöyle bir şey aklıma geldi benim. Ben şu fikri de seninle paylaşayım. Acaba ben bu transfer geç kaldı diyorsun ya sen. Sen diyorsun işte evraklar yetişmedi, o oldu, şu oldu, bu oldu. Bence bana göre ben öyle.
Yani iddialar o yöndeydi. İddialar o yöndeydi. Ben de çok inandığımdan söylemiyorum da.
Aha.
Yani iddialar o yönde olduğu için.
Ben şöyle düşünüyorum. Acaba Galatasaray Livakovic konusunda da devreye girdi mi? Ben öyle düşünüyorum.
Olabilir. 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 Neden olmasın? Galatasaray'ın da ihtiyacı var.
Bence basına yansıtılmıyor.
Kesinlikle olabilir. Ama Ali Koç'un bu zamana kadar bunu da tamamlamış olması gerekirdi.
İnşallah öyle bir şey olmaz hani.
Şimdi Zaha meselesiyle aynı kefeye koyamam Livakovic'i.
Aynen.
Kaleci meselesi çok çok daha önemli bizim için şu anda.
Aynen.
Yani bir numaralı mesele olması lazım bence. Çünkü 4-5 yıldır eksikliğini çektiğimiz ana nokta kaleci meselesi. Yani orada.
Ya başkan şimdi başkan zaten Zaha'dan sonra Livakovic'i de kaptırırsa bunu hiçbir türlü açıklayamazsın abi kimseye. Taraftara anlatamazsın.
Evet.
Ama ben inanıyorum ki Livakovic işi olacak.
Aynen öyle.
Yani biraz zor olacak ama olacak. 10 milyon euro da Zagreb.
Yani şu aşamada ben de olmazsa şaşırmam ama olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Livakovic özellikle Dünya Kupası'ndaki performansıyla zaten top seviyeye çıktı.
Aynen.
Bunun dışında tekrardan o 4 isimden bahsetmiştik, yıldız isimlerden. Geçtiğimiz programda sen Pogba'dan da bahsetmiştin.
Pogba
Canlı izlediğim bir oyuncuydu senin. Ben özellikle yani Hakim Ziyech iyi bir transfer olabilir. Yani bazı eleştiriler olmuş ama şimdi Tadic'le beraber yaptığı şeyleri hatırlıyoruz.
sakat.
Şampiyonlar Ligi'ndeki performansını. Tabii şu anda ne kadar kendi kalitesini doğrudan takıma verebilir? Hani biraz disiplinle ilgili problemi olur mu? Şimdi Kuzey Afrikalı oyuncularda biraz bunu da görüyoruz bazen. Özellikle bizim Slimani'de falan yaşadığımız birkaç problem vardı ama tabii ki Ziyech çok daha üst bir seviye. Bunları doğrudan yaşayacaktır demiyorum. Ama ihtimali olan bir futbolcu. Bunun dışında Sadio Mane'nin Müslüman bir ülkede oynamak istediğini biliyoruz. Ve Suudi Arabistan'dan ciddi bir teklif var oyuncuya. Suudi Arabistan'la Fenerbahçe arasında kaldı diye söyleniyor. Bunun dışında son olarak da Lukaku ismi var. Ama Forvet'te ben şu anda Batshuayi'nin gitmesi durumunda belki Lukaku'ya teklif yapılabilir ama Inter'den de şu anda ayrılan Dzeko'yu aldıktan sonra Lukaku'yu da alırsak yani büyük iş olur ama Batshuayi'nin varlığında da fazla olur. Batshuayi ve diğer forvetlerimizi düşündüğümüzde de.
Şimdi bana şimdi ben hı.
Ama tabii Joshua King ve Pedro'nun gitmemiş durumundan bahsediyorum. Yani onlar da kalacak. Ya da bir tanesi kalacak.
Ya bana şimdi gerçekçi gelmiyor.
Evet.
Lukaku transferi gerçekçi gelmiyor. Neden biliyor musun? Neden de söyleyeyim. Ya zaten Batshuayi demiş ki menajerine ben Suudi Arabistan'a gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum diyor.
Ya ben de o nedenle söyledim. Yani ana faktör Batshuayi'nin durumu burada.
Kalacak. Büyük ihtimal kalacak ama astronomik bir teklif gelirse yani gidebilir de. Ama kendisinin söylediğine göre ben söylüyorum sana.
Evet.
Kendisi açıklamada bulunmuş zaten, demiş şu anda ben burada mutluyum Fenerbahçe'de. Ya oraya gitmek istemiyorum şu anda erken. Zaten 29-30 yaşında yanlış hatırlamıyorsam Batshuayi. Gitmez ya. Bir iki sene daha bence Arap coğrafyasına gitmez diye düşünüyorum.
Yani tabii maddi olarak ona çok daha iyi bir teklif yapılmış olabilir ama oyuncunun burada tercihi önemli. Sonuçta Arabistan'da da hani yaşama faktörünü de bazı futbolcular düşünüp gitmiyorlar. Hatta dün Mbappe ile ilgili bir haber çıktı. Onu da ben şu anda da çok gideceğini düşünmüyorum ama 700 milyon euroluk bir teklif var.
Onunla aynen. Kendisine o kadar maaş teklif etmişler. Paris Saint-Germain'de 200 milyon euro.
Ya o da gitmez.
Yani uçuk rakamlar tabii ama Suudi Arabistan'ın bundan yapabilecek başka bir öne sürebilecek bir şey yok. Kozu yok yani genel olarak.
O aynen. Mbappe gitmez. Çünkü adamın kafasında Real Madrid var abi. Sen şimdi sen olsan Real'e mi gidersin? Real Madrid'e mi gidersin yoksa Arabistan'a mı gidersin?
Yani bir de yani bir yerden sonra da çok da fark etmiyor para büyüklüğü ama belki bir iki sene yapar. Orada alacağını alır sonra gelebilir. O da olabilir.
Yok yok yok. Kendi kariyerini bitirmez.
Olmaz mı?
Kendi kariyerini bitirmez abi.
Yani iyi bakarsa belki devam edebilir ama
Şimdi sen doğru.
Mbappe ile ilgili de böyle değinmiş olalım. Kargonova'ya desteklerinden ötürü tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Devam edelim abi. Bunun dışında hangi mesele?
Şimdi sen Ziyech
Zeki Çelik meselesinden bahsetmiştin az önce. Ondan bahset. Sen ona eklemek istediğin bir nokta var mı Zeki Çelik'le ilgili?
ettik ben biz benim yani onunla ilgili
Yani sağ bek konusunda düşüncen ne senin? Onu merak ediyorum.
valla olursa Zeki Çelik, olmazsa Bünyamin Balcı diyorum ama Zeki Çelik'e de galiba Fenerbahçe 7 milyon euro teklif etmiş.
Çünkü şöyle bir durum var. Mert Müldür'ün de Galatasaray'la bir flörtü var şu anda. Galatasaray'ın da Mert Müldür'le ilgili bir tasarrufu olabilir. Yani bizim bir vazgeçme durumumuz ya da Galatasaray'ın öncelikli olarak davranmış olma durumu olabilir. Dolayısıyla alternatiflerimizi hazırlamamız lazım. Bizim seninle kendimizin düşüncesi Bünyamin Balcı'ydı. Ama bunun dışında Zeki Çelik'ten de bahsetmiştik. Bu haberler çıkmadan önce biz bahsetmiştik, konuşmuştuk. Çünkü forma bulma şansı da biraz orada az gibiydi. Dolayısıyla Türk rotasyonunda önemli bir isim olabilir ve Ferdi'yi kaydırma anlamında da, öne kaydırma anlamında da iyi olabilir. Fakat Ferdi'nin ben biraz daha orta sahada görmek isterim Ferdi'yi.
Ama sana
En azından hazırlık maçlarında ya da bu ön eleme maçında görmek isterim yani.
evet. Şimdi ben başkandan bir sürpriz bekliyorum. Yani şimdi başkan şu anda haberlerde söyleniyor. İtalya'ya uçak kalktı. İşte Roma'dan Zeki Çelik'le Fenerbahçe temasa geçti. O malum kanal söylüyor tabii. O malum kanalda pek ben fazla güvenmiyorum yani o malum kanala. Ama bilmiyorum yani ne kadar doğru ne kadar gerçek ama benim kafamda şöyle bir şey canlanıyor yani. Şöyle söyleyeyim sana. Fenerbahçe zaten ilgileniyor deniliyor. Zeki Çelik'le 7 milyon eurolar falan konuşuluyor. Bence başkan, inşallah ben umut ediyorum. Ben kendi fikrimi söyleyeceğim şimdi sana. Bence başkan şöyle yapsa iyi olmaz mı? Paket halinde Zeki Çelik artı Paulo Dybala. Dybala. Dybala'yı alsa diye düşünüyorum ben. Zaten adamın da serbest kalma maddesi yanlış hatırlamıyorsam geçen sene de galiba 12 milyon eurolar konuşuluyor. Bence çok mantıklı abi. 12 milyon euro serbest kalma bedeli varsa Arjantin'in süperstarı bence alınması lazım abi. Bir de zaten Zeki Çelik'e de 7 milyon euro teklif edilmiş. Bunu bir paket halinde sun Roma'ya ve al bitir işi abi. Fişi çek.
Ya tabii. Yani orada Roma'nın tasarrufu da önemli. Hani kadro planlamasında nasıl düşünüyorlar? O mevkide yedeklemeyi nasıl yapacaklar? O da önemli. Ama bizim için ana mesele yerli meselesi. Yani bundan başka şu anda birinci planda bu var. O da biraz zincirleme, geçtiğimiz programlarda bahsettiğimiz gibi zincirleme bir durum. Livakovic'le başlarsak zaten Ferdi, olursa Cengiz, olursa İsmail. Zeki Çelik olursa ortaya Ferdi, sağ Zeki, sağ öne Cengiz. Böyle olabilir.
Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Bence başkan şöyle yapacak. Bak ben kendi gözlemlerimi söyleyeyim. Başkanın yapacağı bu. Ferdi'yi sol beke çekecek. Sağ beke Zeki Çelik veya Mert Müldür. İkisinden birisi. Ön libero'ya bir tane yerli alacak. Alabilirse o vallahi Suat Serdar konuşuluyor basında şu anda.
Kimi alabilir yerli? İsmail oynayacak orada. Suat Serdar.
Aynen. Yani olursa o olacak. Olmazsa ya İsmail Yüksek'le devam edilecek ya da ben altyapıdan bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Olmazsa da senin Hjulmand'la ilgili bir lafın vardı geçen. O olacak.
O çok çok ciddi bir şekilde dile getiriliyor ama işte yabancı sınırlaması orada yani sağ bekin ve sağ açığın kesinlikle yani sağ kanadın yerli olması gerekecek o zaman.
Ama ya bana göre kesinlikle sol bek, sağ bek yerli olacak. Hatta ön libero da yerli olacak. O 6 numara. Bence başkan bütün parayı yabancı bir oyuncuya harcayacak. Kanat oyuncusu için.
Ha, kanatta mı yabancı olacak diyorsun sen?
Kesinlikle, çünkü Zaha'ya ancak böyle karşılık verilebilir. Bence oraya yerli tercih edilmeyecek. Oraya bir süperstar düşünülüyor.
Yani kanatta düşünüyorsan o zaman işte Mane olabilir. Yani Ziyech olabilir.
Kesinlikle. Şimdi ben de başkan olsam ben de bütün parayı yabancı bir kanat oyuncusuna harcardım. Zaten sağ bek sol bek yerli olacak. Ön libero'ya da bir tane yerli al. Zaten benim fikrim bu yönde abi. Bence bütün parayı kesinlikle ve kesinlikle biz kanat oyuncusuna harcamalıyız. Bu da yabancı bir oyuncu olmak zorunda artık bu saatten sonra. Geri dönüşü yok abi.
Evet, yabancı olursa, kanat yabancı olursa ortanın yerli olması lazım. Orta yerli olursa kanatta da bu sefer Ziyech ve hani Mane iddiaları olabilir.
Aynen, ben de onu söylüyorum zaten. Evet.
Ya da kadronun içinden oyuncu çekilecek.
Ya fazla para.
Tadic çekilecek. Ya da bilmiyorum Ryan Kent mi çekilecek? Yani ne kadar sol ayak sol oyuncu olsa da, sol tarafta oynayan oyuncu olsa da böyle bir planlama yapılabilir. Aksi takdirde kaleciye bu sefer yerli olması gerekecek. O da bence ihtimali çok düşük olan bir şey ve olmaması gereken bir şey.
Valla nereden tutsak elimizde kalıyor be kardeşim ya. Bravo valla. Türkiye Futbol Federasyonu'nu tekrar tebrik ediyorum. Helal olsun. Türk futbolunu çok güzel yönetiyorsunuz. Bak Türk futbolunu getirdiğiniz nokta işte. Al gör. Al gör. 9, 8 artı 3, 8 artı 2 ile uğraşıyoruz. Hala. Bravo. Alkış. Bravo. Devam edin böyle. Devam edin.
Yani bu kadar yapboz tahtası olması çok problem ya. Yani sürekli değişmesi, sürekli planlamanın buna göre yani revize edilmek zorunda kalınması bence. Yani ana problem bu.
Ya bir de diyorlar ki marka
Yoksa bir de bununla düzelecek bir şey değil ki abi altyapı. Sadece senin 8+3'ünle 8+4'ünle mi Türk futbolu doğrudan ileri gidecek? Bak kural yokken ne kadar oyuncumuz dışarı çıktı. Onların hepsi şu anda gelmiş A milli takımın lejyonerleri.
çıktı. Lejyonerler de niye biliyor musun? Şu son önümüzdeki 2 sene Türkiye Futbol Federasyonu'nun yaptıklarından bağımsız diyorum. Bak Fenerbahçe'nin yaptıkları sayesinde Türk futbolu gelişti 2 senede. Bir sürü oyuncu ihraç ettik dışarı. Arda Güler, ondan sonra Elif Elmas, ondan sonra Kim Min-jae.
Evet. Yani satışlar konusunda çok iyiyiz.
Ya kesinlikle abi.
Satışlar konusunda çok iyiyiz. Şu anda çok iyiyiz. Gerçekten yönetimi bir numaralı takdir ettiğimiz ve hani 4-5 sene içinde en iyi yaptığı işlerden birisi kesinlikle bu satış işlemleri. Ama onu sattıktan sonra yerine Reyes gibi adamları alırsan ya bir şey olmaz yani.
Ya almayız, almayız. Bak ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Şu anda almıyoruz. Şu anda iyiyiz. Evet. Onda bir şey yok.
Ben
Belki de en iyi sezonunu bu sezonda geçiriyor şu anda Ali Koç. Yani transfer anlamında.
şimdi,
İyi bir kadro kuruluyor. Bu tarz dediğimiz gibi Zaha meselelerine falan da taraftar fazla.
aynen
Yani karalar bağlayıp üzülmesin. Bunlar geçer. Ne oyuncular geldi oynamadı.
şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Zaha konusunu toparlayayım ve kapatalım artık o konuyu.
Tamam.
Şimdi Fenerbahçe taraftarlarımız bir şey gözden kaçırıyorlar abi. Bunun bir iki sene sonrasına bir baksınlar. Tamam mı?
Evet.
Niye dersen maddi yönden bak şimdi bak olaya bak. Şimdi sen Zaha'yı getirdin, sen Icardi'yi getirdin, sen Paredes konuşuluyor. Torreira var. Ondan sonra bilmiyorum. Ondan sonra sol bekleri vardı onların bir tane. Kim vardı? Leipzig'ten aldıkları. Hatırlamıyorum ismini.
Angelino.
Angelino. Şimdi bak. Şimdi misal diyelim Galatasaray ön elemeleri geçemedi. Şampiyonlar Ligi'ne kalamadı gruplara. Ayak bastı parası
O zaman ben göreceğim. Aynen o zaman göreceğim.
he, he. O zaman ayak bastı parası alamadı. Şampiyonlar Ligi grubuna kalamadı. 25-30 milyon eurolar konuşuldu. Tamam mı? Bu işin bir tarafı. İkinci bir tarafı üstüne de lig şampiyonluğunu Fenerbahçe'ye kaptırırsa sen şovu o zaman seyret şenliği. Ne demek istediğimi anlayacaklar.
O zaman patlar.
O zaman taraftar diyor ki
Ya bu kadar erkenden konuşmamak lazım. Bir görelim performansları. Bir sakin olalım.
ya aynen.
Biraz sabırlı olalım. Bunu söylemek çok artık taraftarın belli bir noktasına geldi. Onları da çok iyi anlıyoruz. Biz de taraftarız. Bizim de yani ne kadar öfke duyduğumuzu sezon içinde görmüşsünüzdür. Ama şu anda bir artık son kurşunu bekleyelim. Ve taraftarın kesinlikle destek vermesi lazım.
Ya onun için diyorum ya.
Başka yapacak bir şey yok yani.
Onun için diyorum ya. Aynen. Onun için diyorum ya başkana sahip çıkın. Bu sene gerçekten başkan arkasında durmak lazım kardeşim. Adam doğru işler yapıyor bu sene bak.
Tabii. Yani aynen.
Bir de taraftarın bölünmemesi lazım. En büyük mesele o. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum. Yani Fenerbahçe taraftarlara sağduyuda bulunmalarını rica ediyorum. Başkana sahip çıkın. Oyuncuları ıslıklamayın abi maç içinde. Ya bunu yaptığımız için zaten başarı gelmiyor. Abi bekleyin abi, bir maç bitsin, bir millet bir soluklansın. Ondan sonra eleştirinizi yaparsınız kardeşim. Bir başlıyorlar, ilk düdükle başlıyorlar. Son düdüğe kadar ıslık. Bu işi bırakın abi, yakışmıyor.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kargonova'nın katkılarıyla hazırlayıp sunduğumuz Fener'in Işığı programının sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.